Efendim herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim sorduğunuz için. Bugün Hammer Jam ile alakalı, klanımızla alakalı, lig yeni bitti biliyorsunuz ki. Bununla alakalı birçok konuya değineceğimiz bir video olacak bu. İlk başta kahramanlarımıza bir bakalım. Kahramanlarımız istediğimiz seviyeye hala henüz varmadılar. Ha, vardırabilmek için Hammer Jam'i kullanmak istiyorum ama çok fazla yönümüz kalmadı. Bu yüzden e, büyük bir ihtimalle yine kahramanlara asılacak olsam da aynı zamanda duvarları da bu birkaç gün içerisinde bitirmem gerekiyor. Aynı zamanda dört katı yıldız bonusu etkinliği mevcut şu anda. Bunu da asla ve asla kaçırmayın. Mümkün mertebe beş yıldızınızı her gün alın. dört katı ekstra bonus kazanmış olacaksınız. Saldırmadan önce sıralama ligimize bakıyoruz. Şu anda kesinlikle sıralama liginin, yani ligin derecelinin şu anda hiçbir önemi yok benim için. Talebimi yaptım. on altıncı seviye belediye binası, on altıncı seviye max olduktan sonra oturup e, rahatlıkla sıralamaya başlayabiliriz. Aynı zamanda çok aktif olduğumuz bir klanımız bulunmakta. Zazalar klanı. Daha yeni lig atladık ve bundan sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar arıyoruz. Kendi aramızda bilginiz olsun arkadaşlar. Sizlerden de hani eğer aramıza katılmak isteyen olursa bu kod üzerinden rahatlıkla katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama daha da düşük seviyelerdeyseniz canlı yayınlarımıza katılıp bizlere kanala abone olun ve canlı yayınlara katılın. Oradan da bilgilendirmeyi yapın. Canlı yayın içerisinde konuşarak sizleri klana alırım. Tek istediğimiz klanımızda aktif arkadaşlarımızın olması. Çünkü bundan bir sene sonra ya da bir sene içerisinde bu klanı en üst seviyeye getirdikten hemen sonra globale dönmeyi düşünüyoruz. Yani dünyaya açılacağız arkadaşlar. Sıralamalar vesaire kastırıp duracağız, bilginiz olsun. Klan bu yüzden bizim için çok çok önemli şu anda. Ve işte Hammer Jam'de şu, şu anki durumumuzu sizlere hemen göstereyim. Klan kalemizi vesaire hepsini yükseltmiş durumdayız. Ama ganimet lazım. O yüzden hemen bir saldıralım. Zaten isteklerimizi karşılamak için biraz bekledik ama olmuyor. Şurada etkinlik vardı, bir saniye etkinliğe girmeye çalışayım. Heh. Girdim. The End of Clash'ta şu anda klan pastası var. Onu alırsak eğer ki en azından on iki saat boyunca istediğimiz bütün birlikleri rahat rahat kimseyi beklemeden tedarik edebiliriz. Araştırmadan hemen deprem büyüsünü e, şu anda yönelmiş durumdayım. Deprem büyüsüne doğru devam ediyorum. Bunu da en hızlı şekilde fulllemeye çalışacağım. Çünkü deprem büyüsü kullanacağım build'lerin arasında çok önemli bir yer, e, çok önemli bir yerde. Ve bu şu anda yeni bir info geldi. Evet, köyümüze şu anda bu meteor düştü. Bununla alakalı cadı ve iskeleti <laughs> meteora bakıyor. E, onun dışında herhangi bir ekstra bir sayfa eklenmedi. Süper bir birlik kullansam mı diye düşünmeden edemiyorum. Boş ver, kullanmayalım. Neyse. Şimdi yavaş yavaş hazırlıklarımızı tamamlayalım ve savaşımıza başlayalım. Hemen şuradan ilk başta talebimizi halledelim. Takviyelerimizi ekledik ve şimdi saldırma işlemine geçiyoruz.
Saldırıyı onaylayalım ve hemen içeriye girelim. Evet, güzel on beş on altıncı seviye belediye binası. Duvarları benim gibi yarım yamalak. Fakat benden daha iyi bir savunmaya sahip. Hemen saldırma işlemini gerçekleştirelim. Çok güzel bir şekilde ejderhamızı gönderdik. Ardından büyük koruyucu, ardından hemen gönderdiğimiz bir balonumuz bulunmuş. Şey, e, adını unuttum, neyse onu gönderdik. Hemen base'e geldiği gibi patlatıyor kendini. Burada hemen klonlarla bir güzel yükselt, e, çoğaltıyoruz. Aslında bunu çok daha farklı yöntemlerle de yapabiliriz. Bununla alakalı daha sonra bir video çekeceğim. Kraliyet şampiyonu yürüyüşünü sağlayarak da bunlara gerek kalmadan rahat bir şekilde belediye binasında alabilirsiniz. Ama neyse, yavaş yavaş bu şekilde devam edelim. Bu e, saldırıyı çok seviyorum ve zaten e, yeni gelecek olan güncellemelerle, defanslarla e, o üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorum ki hava saldırıları çok daha önemli bir konuma gelecek. Hava saldırı çok daha önemli bir konuma geleceği için yavaş yavaş elimize alıştırmamız gerekiyor. Ben normalde bu saldırı kompozisyonuyla genelde üç yıldızımı garanti bir şekilde alıyorum. Fakat şu anda galiba üç yıldızı tamamlayamayacağız. Bu da tamamen benim odaklanamama ve işte illaki <laughs> saldırırken konuşmamla alakalı anladığım kadarıyla. Yani normal daha sonra videosunu çekecek olsam, konuşmadan yapıyor olsam büyük bir ihtimalle üç yıldızı rahat rahat alabilirim. Böyle normalde saldırılmaması lazım. Belirli tabii ki dört beş tane ejderhayı aynı noktadan gönderiyorsunuz. Büyük koruyucu gönderiyorsunuz. Geri kalan ejderhalarınızı on tane de on bir tane ejderhanızı belediye köyün her tarafına saldırmasını sağlıyorsunuz. Aynı zamanda yine aynı bölgeden gönderdiğiniz gibi okçu kraliçeyi, gördüğünüz gibi iki yıldız alıyorum ne yazık ki. Okçu kraliçeyi gönderdiğiniz gibi özelliğini basarak işte hem şifacılarla hem de okuyla mümkün mertebe savunmaların çoğuna zarar vermeye çalışmamız gerekiyor. Ben tabii ki bunların hiçbirini yapmadım. Ve bu arada baskını da e, madalyalarını da hemen şuradan şöyle tıkır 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 alayım. Baskın madalyalarıyla genellikle araştırma iksiri alıyorum. Bunun neden az çok tahmin ediyorsunuzdur. Hele bir de Hammer Jam varken muhakkak zaten iksir kullanmamız lazım. Devam edelim. Bir saldırımızı daha gerçekleştirelim. Şu an tek amacım aslında baktığınızda sıralamadan ziyade biraz daha ganimet kasmak. Bir tık daha e, düşük seviyeli gibi görünen bir köye saldıracağız gibi duruyor. Evet yani ama neyse yine konuşuyoruz. Keşke konuşmasaydık. Yine yanlış bir düzenle gerçekleştirdim saldırıyı. Bakalım yüzde kaçla tamamlayacağız. üç yıldız alacağımızı hiç zannetmiyorum. Onu e, belirtmiş olayım. Olur, bazen olur böyle şeyler. Önemli olan sıralama savaşında, dereceli savaşlarında mümkün mertebe E, ganimet kasmak benim için şu anda en büyük öncelik. Hem Hammer Jam var. Yükseltmem gereken çok fazla defansım var bu arada. Yani düşünüyorum kahramanı mı defansı mı yükselsem diye ikisinin arasında sürekli kalıyorum. Hep sizlere işte e, Hammer Jam ile alakalı çektiğim, hazırladığım videoda da sizlere aktardığım şey buydu. Arkadaşlar ilk başta kahramanlar, arkadaşlar ilk başta kahraman. Kesinlikle kahramanlara yükselmemiz gerekiyordu. Fakat yapmadık. E, öyle bir hatada bulunduk. Ben ne yazık ki hani o kadar çok gerideydi ki de, de savunmalarım, defanslarım. O yüzden onlara yönelmek durumundayım ki hala yeterli seviyede ileride değiller. Hava savunması falan şu anda on, on birinci seviyelerde. Belediye binamın çok çok altında. Aynı şekilde gizli Tesla'lar da öyle. E, onu da geçtik. Havanlarımız daha da geride. İşte yani şunu söylüyorum. E, benim yaptığım hatayı sizler yapmayın arkadaşlar. Benim yaptığımı da yapmayın. Benim dediğimi yapın. Her zaman en büyük öncelik yeni bir belediye binasına geçtiğinizde birincisi araştırma kulesi, e, araştırma, ikincisi e, kışla, üçüncüsü arkadaşlar, üçüncüsü kahramanlar, dördüncüsü duvar, beşincisi savunma. Ve bunların hiçbirini maxlamadan, hiçbirini maxlamadan kesinlikle ve kesinlikle seviye atlamayın. Herhangi bir şekilde seviye atlamayın. En önemlisi bu. Hemen şuradan kaynaklarımızı alalım. Güzel güzel bakalım. Güzel de bir kazanım oldu. Şu anda iki tane inşaatçım boşta. Bakın bomba kulelerim, gizli Tesla'm on iki seviye ya. Bu çok kötü bir durumdayım. Yani bunları yükseltmem gerekiyor. Başka türlü yolu yok. Savunma çok önemli şu anda bu dereceli saldırılarda, şey, dereceli liginde. E şimdi savunma bu kadar önemliyken savunmam düşükse ben yanmışım abi. Benim ağır savunmalarım evet tamam. İstediğim seviyede fullüm şu anda ağır savunmalarda. Ama yeterli değil. Şuna iki tane de inşaatçı iksiri bassam mı? İkinciyi de basayım abi ben ya. Basayım mı? Ne yapsam? Bas gitsin ya. Aynen öyle. Bas bas. Abi daha bak tuzaklama çok önemli. Tuzaklarımın hepsi düşük seviyede. Yani bunların hepsini fullemem gerekiyor. Bence en sona bir, bir duvarlar kalacak gibi ama bilmiyorum. Ya belki de kalmaz. Bir arkadaş belediye binam e, savunmamla alakalı ben bunu rahatlıkla üçlerim demişti bir videomun yorumunda. E, bekliyorum. Muhakkak bekliyorum e, saldırmasını, saldırması için. Çünkü ne kadar yani saldırısını ne kadar iyi yapacağına bağlı olarak ben de kendi savunmamı daha da güçlü bir hale getiririm. Bazen kelimelerin kıyafetsiz <laughs> şaka yapıyorum. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerlerde olabiliyor. Ha şimdi karşıma gelen takıma bak. Şimdi mesela bu benim hesabımda böyle olabilirdi. Çünkü rushlattırdı bazı e, video çeken, içerik üreten arkadaşlar. Yapmana gerek yok, rushla gitsin falan. İşte bir ayda böyle olabilirsin.
İşte bir sene içerisinde buraya gel falan. Bunların hiçbirine gerek yok arkadaşlar. Her şeye full bir şekilde devam etmek en önemlisi. En önemlisi her şeye full bir şekilde devam etmek gerekiyor. Bir altın madeni kadar önemli belediye binası, belediye binası kadar önemli bir iksir madeni, bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü rakibiniz saldırdığında onu da yok etmek için belli bir süre harcayacak ve belki de ona harcayacağı süre yüzünden yüzde doksan dokuzda kalabilir. üç yıldız, hatta yüzde doksan dokuzda kalıp iki yıldız değil bir yıldız bile alabilir arkadaşlar. Yani bu yüzden her şeye önem vermek gerekiyor. İnşaatçı kulesine de önem vermek, her şeye önem vermek gerekiyor. Max bir şekilde ilerlemek her zaman iyi olacaktır. E, tabii ki burada şimdi biz üç yıldızı alacağız. E, yani oldukça düşük seviyede bir belediye. Hiçbir şekilde oyalanmadan tıkır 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 ilerledik ve bitirdik. E, buradaki ganimetimizi aldık. Çok önemli mi? Çok önemli. kırk, tabii ki de kırk kupa. Burada kimseye acımayacağız arkadaşlar. kırk kupa, kırk kupa. E, devam edeceğiz. Çünkü kimse de bize acımıyor biliyorsunuz ki. Aynı şekilde son bir saldırım daha var. Onu da ben halledeyim. Ardından da artık videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Evet, Hammer Jam'de sizlere tavsiyem arkadaşlar. Kahramanları yapmayı bitirdiyseniz eğer ki hemen bir tane inşaatçınızı boşta bırakın. beş inşaatçınızla beraber ağır savunmalarınıza, savunmalarınıza başlayabilirsiniz. Ama aynı zamanda yapmanız gereken en önemli şey arkadaşlar duvarlar. Ben de bu Hammer Jam bitmeden altı yüz elli milyon e, şey istiyor, bütçe istiyor, ganimet istiyor. Eğer ki bitirmeden altı yüz elli milyon bütçeye ulaşırsam o son halini bir gönderi olarak paylaşıyor olacağım. Evet, şu an saldırmayı bu arada konuşurken yine saldırdım. İnşallah üç yıldızı alırız ama hiç zannetmiyorum. Gerçi alma ihtimalimiz de yüksek. Kahramanlarının seviyesi oldukça düşük. Yani belediye binasının savunma duvarları da oldukça düşük. Ee, bakalım. Evet, üç yıldızımızı rahat rahat aldık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Böyle şeylerin olmaması gerekiyor bence arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Ben böyle bırakıyorum ama benim savunmam bu şekilde değil. Ben şu anda rahat rahat upgrade edebilmek için e, bu şekilde bırakıyorum. Oysa ki savunmamı birazdan sizlere göstereyim. Şurada bir, birkaç bakmam gereken bazı şeyler var. Onlara bir bakıyorum. Ardından da size e, savunmamı hemen göstermiş olacağım. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, bomba kulelerim düşük, büyücü kulelerim düşük seviyede, e, hava savunmalarım düşük seviyede, gizli Tesla'larımı yükseltiyorum şu anda. Onları yükselttikten sonra işte büyücü kulelerine veyahut da hava savunmalarına döneceğim. Hadi onları geçtim. E, ne denir ona? Havanlarım düşük seviyede falan vesaire. Belki yeni metada havanları dahil edecekler. Ha şurada bir petimiz, evet şu hemen buzul morsunu hemen basalım boştayken. O da bir güzel gitsin. Bu arada yani kesinlikle bu arada şey petlerinizi de unutmayın Hammer Jam'de. Boş kalmasın benim gibi. Ben bazen hatalar yapabiliyorum. Şuradan da ganimetleri alabildiğimizi almamızı e, alalım hemen.
Gerçi yok, almayalım çünkü bayağı bir şeyimiz var. Altın biletimiz var biliyorsunuz ki altın bilette bayağı bir şeyler aldık. Ve durumlar böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. The End of Clash eventini de unutmayın. Hatta bakın bu videonun başından beri söylemedim. Kanala abone olmayı, video like atmayı, düşüncelerinizi de yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Siz Hammer Jam'de neredesiniz? Nereden başladınız? Nereye geldiniz? Bunları yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize tekrardan söylüyorum. İyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.